Özlemiş. Herkes resmen sistemi bozduk ve bu arada Jankos'a çok selamlar. Kendisi aylar sonra lig odasındaymış. Bize çok selam söyle dedi. Ve Cannibals ekibini, evet, Cannibals ekibini hazır görüyoruz.
Çok selamlar.
KÇ ekibini hazır görüyoruz. Mükemmel bir maç bizleri bekliyor ve Age'in vuruşuyla KÇ ekibi maça başladı. İki takıma da başarılar. Age, Grimjaw.
Başarılar.
Evet. <laughs> İyi yukarı oynadı Grimjov'a. Hocam mükemmel kadroları gördünüz. Bunları zaten siz beraber çok maçlarını anlattık iki takımın da.
Kesinlikle.
Oyun tarzlarını da, evet, oyun tarzlarını da biliyorsunuz.
Çok kaliteli.
Şu an Cannibals ekibinin alacağı her puan kendileri için çok önemli. Çünkü Şampiyonlar Ligi iddiası olan bir ekip. Gerçekten ne düşünüyorsun?
Dediğin gibi Cannibals takımının Şampiyonlar Ligi iddiası var. O yüzden mutlak galibiyet istiyorlar. KÇ takımı ise yeni transferler yaptı. Onlar da toparlanmak istiyor. Artık son maçlar zaten. En iyi şekilde bitirmek istiyorlar ligi. Bakalım ilk yarı ben 2-3 gol bekliyorum.
Evet, ben de 2-3 gol bekliyorum. Bu arada hocam bende mi bir sıkıntı oldu ama?
Oo, hocam ben de ping oldu sandım. Genelde olduğu için bir an oldu sandım fakat genel olmuş.
Evet. Evet, bir sıkıntı yok şu an.
Aa, ben gitti. Sizde duruyor.
Hocam bende duruyor. Ben hemen bekliyorum sizi. <laughs> Jankos 4 ay sonra lig odasına girdim ya benim şanssızlığıma diye şey yaptı. Şu an 1 dakikalık mola var. Bu arada genel bir sıkıntı var herhalde arkadaşlar ama herhalde düzelecek birazdan. Ve Kaylayan odaya yeniden giriş yaptı. Haxball Club Twitch chatine baktığımızda da şu an maç hakkında pek bir yorum göremiyoruz. 19 kişiden de değerli yorumlarını bekliyoruz. Ve maç sanırım devam edecek kaldığı yerden.
Evet, kaldığı yerden devam edecek. Ben bu arada Twitch'e bakamıyorum. Kusura bakma Esto. Çünkü ping olmuş.
Hayır, ben hallederim. Hiç sıkıntı yok sevgili Kaylan.
Harikasın gerçekten. Çok hızlısın. Her yere yetişiyorsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu arada tebrik ederim. Bugün 30 metre koştun ve golü buldun. Harikaydı. Anlatırken ben de çok heyecanlandım.
Hocam tamamen şans yani. Bir anda önümde kaldı ve yani şans eseri olan bir gol.
Zaten
Evet. Ve bu arada Cannibals ekibinden bir fair play örneği gördük.
şans değil hocam.
Çok güzel bir kendilerini tebrik ediyorum. Grimjov, Sehan geriye dönecek. Niş'e, Niş ne yapacak? Niş'i de gerçekten haftalardır takip ediyoruz ve gerçekten oyun çizgisi bir kere bile bozulmadı. Çok tecrübeli bir arkadaş. EUE, Grimjov ne yapacak? Grimjov çok güzel piksel denedi ama olmadı. Sehan karşı karşıya. Sehan Age'e döndü ve artık maç kaldığı yerden devam ediyor. O tempoda devam ediyor. Minik bir duraksama yaşadık teknik sıkıntılardan dolayı ve kusura bakmayın. Bu arada hocam bir şey diyeceğim. Sevgili CJ, ben yayınlarda maç anlatırken bazen gaza gelip böyle alkış sesi yapıyorum.
Buyurun.
Kendi kendime böyle alkışlıyorum.
Evet.
Buna takmış durumda kendisi. Gerçekten onun biraz zevkini bozmuşum. Kusura bakmasın, ne diyelim. Ve evet, ve maça devam edelim.
Bakmasın, evet.
Şu an böyle yine alkış yaptım da hocam bir rahatsızlığım oldu işte bundan dolayı. Dile getireyim dedim.
İyi yapmışsın.
Yani teşekkür ederim yanımda olduğunuz için.
Benim farkına varmamıştım. İlk kez duydum bunu.
<chuckles> Ve top H'de. H Grimshaw köşede 2-4 numaranın savaşını izliyoruz. H topu çekti, çekemedi. Grimshaw köşede ve top köşeden çıkmadığı için de biz tam da maç anlatamıyoruz. Bu arada ters seken top iyi, uy, çok dikkatli. Gerçekten muazzam dikkatli bir arkadaş ve golü engelledi. Niş yukarıdan çizgiden çok güzel aktardı Seyan'a. Seyan vurdu ama olmadı.
Oo, ben deneme.
Hocam gerçekten muazzam bir ataktı ama EUE gerçekten çok tecrübeli ve müthiş durdu topun karşısında ve olmadı. Bu arada Kao Che ekibini çok baskılı görüyoruz. Cannibals ekibi ise 3 defans görüyoruz. Pek de böyle olmasını beklemiyorduk açıkçası.
Evet, şu dakikalarda hocam Kao Che baskısını arttırdı. Üst üste pozisyonlar görüyoruz. Bakalım neler olacak.
Evet, bakalım neler olacak ve maça kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaklaşık dakikalar 3. Bu arada Surente'den mükemmel bir piksel ama olmadı. Niş çizgiden aktarmaya çalıştı, aktaramadı. Grimjov ne yapacak? Yukarı oynadı. Surente, Seyan karşı karşıya. Seyan ne yapacak? Olmadı. Yine hep olmadı diyorum çünkü iki takım da şu an istediği hiçbir şey yapamıyor. Top bir orada bir burada, bir köşede bir diğer köşede. O yüzden pek de anlatacak bir şey kalmıyor bize bu arada. İyi çok güzel çekti topu. Grimjov aktardı. Grimjov çizgiden Surente'yi gördü. Surente köşeye oynamaktan başka bir seçeneği yoktu ve köşeye oynadı. Seyan, Grimjov. Hocam bir skor tahmini artık isteme zamanı geldi.
Hocam, vallahi bu gidişle 2-3 gol bekliyorduk ilk yarı. Olmayacak herhalde. Fakat ben 3-2 Cannibals alır diyorum.
Gerçekten bu arada harika paslaşmalar. Aman Allah'ım. Neler oldu Kaylayan? Nasıl kaçtı o pozisyon?
Vallahi gol geldi sandım ben. Güzel hazırladılar. Fakat kaleyi tutturamadılar.
Evet, bu arada çok hızlı bir sizin için bazı arkadaşlar puan durumunu merak ediyormuş. İki takımın ligdeki sıralamalarını ben hemen paylaşayım. 6. sırada Cannibals ve Kao Che ekibi ise 13. sırada. Gerçekten iki ekip için çok kritik bir maç bu. H bu arada muazzam çekti ama olmadı. Grimjov, H çok güzel body koydu. Tehlikeli atak olmasını engelledi. Niş çizgiden aktaramadı. Niş, Surente, Grimjov topu çekti, vurdu, olmadı. Seyan çok güzel bir çalım. Aman Allah'ım, vuramadı Surente.
Oo, güzel engelledi.
Hocam evet, Niş güzel engelledi. Orada Seyan'ı da Grimjov çok güzel geçti gerçekten. Muazzam bir atak izledik.
Surente!
Evet. Hocam bir şey diyeyim mi? Sizin böyle aniden Surente, yani böyle oyuncu ismini bağırmanızı gerçekten özlemişim.
Çok sağ olun hocam. Ben de özlemişim. Birkaç haftadır istediğim şekilde sunamıyordum. Anlat.
Evet.
O yüzden.
Grimjov, Sean, Sean, Grimjov. Grimjov Sürente vurdu. Direğin kenarında olmadı top. Teknik sıkıntı var herhalde hocam. Devam edebilirseniz çok sevineceğim.
Tabii ki. Şu anda Grimshaw aldı. Edge dokundu. Bir orta düşüncesi Sürente vurdu. Sin karşıladı. Sürente geri bir pas. EUE. EU'den Sürente'ye. Sürente, Sürente kaleye düşündü. Niş dikkatli kalesinde. O da Edge'i düşündü fakat Edge'de sanırım bir problem oldu. Pause iste geldi. Şu anda oyun durakladı.
Evet. Bu arada geldim sevgili Kaylayan. Çok teşekkür ederim.
Hocam. Rica ederim, ne demek.
Maçın ikinci yarısında mikrofonu sana vereceğim. Klasik her zamanki gibi.
Hiç sıkıntı yok hocam.
Evet.
Nasıl istersen.
İyi aşağı döndü. Grimshaw yukarı Surente'ye çok güzel döndü ama Surente'nin arkasında kalan top tehlikeli atak olmadı. Niş, Niş, Niş Surente, Surente çekti. Surente vurdu. Grimshaw'a kadar gelen top yine olmadı. Grimshaw geri oynayacaktır. Geri oynadı. Surente. Surente çok güzel çekti. Iui'ye çok güzel döndü. Iui çizgiden aktaramadı. Bu arada Kao Che ekibi çok güzel pres yaptı ve topu Cannibals ekibinin yarı sahasına aktardı. Bu arada Grimshaw müthiş vurdu ama olmadı. Top gerçekten biraz uzaktaydı. Gol olması içten bile değildi. Yakın olsaydı kaleye biraz daha Grimshaw gerçekten çok güzel bir gol izleyebilirdik. Hocam bu arada çok güzel goller izledik.
Evet.
Bu pazar akşamında gerçekten çok keyifli bir maç akşamı yaşıyoruz. Bugün de bir sürü maç var.
Kesinlikle hocam. Bugün güzel goller izledik dediğiniz gibi. Çok keyifli.
Evet, gerçekten ben de çok keyif aldım. Niş, Niş, Grimjov, Grimjov, Grimjov aşağı aktardı. Sean olmadı. İyi, çok güzel hareket gördü. H geriye atabilse, yani ver kaç yapabilseler gol olması içten bile değildi. Çünkü gerçekten EU'yu ilk defa bu kadar ileride yakalamışlardı. Ve ilk yarının bitmesine yaklaşık 45 saniye var. Bakalım neler olacak. Niş, Grimjov, Grimjov, Grimjov. Sürente orada body yaptı.
Oo.
H de orada body yaptı. Mükemmel bir body savaşı izledik. Ve gol olmadı. Gerçekten izlemesi de anlatması da çok keyifli bir pozisyondu. Ama takımlar için bunu söyleyemeyeceğim. Gerçekten tehlikeli bir pozisyon kaçtı. Grimjov çok güzel çekti. Aşağı oynadı EU'ye. EU'yu aradan çok güzel gördü ama olmadı. Sürente body'yi koydu ama Sean gerçekten çok tecrübeli ve engelledi. H ne yapacak? H çok güzel top ileri aktardı. Ve ilk yarının bitmesine yaklaşık 15 saniye var sevgili Kaylan. Skor eşit.
Pozisyon.
Evet, pozisyon çok güzel. Skor aynı, eşitlik bozulmadı ve sanırım ilk yarıyı böyle bitireceğiz derken hocam Grimjov Surente'ye vurdu. Topu kaleye atacağını ama olur böyle şeyler. Ve ilk yarının hakkında sizden değerli birkaç yorum alayım. Sonra da mikrofonu sizlere takdim edeyim.
Evet hocam. Gerçekten keyifli bir ilk yarı izledik. Gol olması da çok çekişmeliydi. KC ekibi yaklaşık 2-3 dakika boyunca maçın ilk dakikalarında baskısını arttırmıştı. Daha sonra ise Cannibals takımı baskıyı ele aldı. Kendileri daha baskılı oynadılar. Son dakikalarda özellikle önemli pozisyonlar kaçırdılar. Çok keyifliydi. İkinci yarı artık gol gelir diye düşünüyorum hocam.
Evet hocam, ben de değerli yorumlarınıza katılıyorum ve gerçekten güzel bir ikinci yarı bekleyeceğimiz olacağını düşünüyorum ve mikrofonu sizlere veriyorum ve biraz da su içeyim ben bari.
Çok teşekkürler hocam. Ve ikinci yarı Sürente'nin vuruşuyla başladı sayın seyirciler. İlk yarı 0-0 bitti. İkinci yarıdayız. Şimdi NYSH, Niş. <laughs> Ben bazen ikisini birden söylüyorum hocam. Şimdi Sin, Surente. Surente, Sin karşıladı onu. Sin uzaklaştırma düşüncesinde Surente bırakmadı. Yine aynı ikili köşede NYSH ile geldi yardıma. Şimdi Sin, Grimjov. Grimjov'dan geri bir pas. Surente önünü alamadı. H uzaklaştırmak istedi. EU. EU'dan Grimjov'a. NYSH karşıladı. Sin de geldi yardıma. Ön direği aldı o da. Şimdi Grimjov. NYSH karşısında. Grimjov güzel çekti. Surente'yi gördü. Surente, Grimjov. Güzel aralarında paslaştılar fakat H uzaklaştırdı. Şimdi EU. EU duvardan çekti. Grimjov güzel çıktılar. Surente fakat orada önünü kapattılar. Sin dokundu. NYSH, Surente, Grimjov güzel paslar. NYSH dikkatli orada. Surente bir piksel denedi fakat NYSH dikkatli. Şimdi H dokunamadı. EU, Surente. Surente aldı topu. Grimjov görmek istedi Sin. Evet hocam. Cannibals ikinci yarı etkili başladı. Ne düşünüyorsunuz?
Hocam Cannibals ikinci yarı etkili başladı. Gerçekten de ilk yarının kopyasını izliyoruz. Böyle başlamasını da tahmin ediyorduk. Çünkü telafisi olmayan haftalardayız ve her puan kaybı veya her puan kazancı çok önemli. Bunu bilerek oynuyorlar.
Ve Surente vurdu direkten döndü.
Müthiş. Niş, müthiş.
Hocam sözünüzü kestim. Çok güzel bir pozisyondu.
Hocam gerçekten pozisyon benim de nefesimi de kesti, sözümü de kesti. Müthiş bir pozisyondu. Gerçekten Niş ve KÇ ekibi çok ya şans onların yanındaydı. Gerçekten çabasını takdir etmek lazım ve H şu an topu köşede ve yeniden ben size veriyorum mikrofonumu.
Teşekkürler hocam. Şimdi Grimjov. Grimjov dokunamadı. Oo, çok riskliydi. H top önünde bulsa golü bulacaktı fakat olmadı. Şimdi Sin. Grimjov geldi köşeye. Sin tek başına orada. H içeride pas bekliyor. Surente Nişi perdeledi. H önünde buldu. H vurdu. Gol!
Gol! H!
Hocam ne düşünüyorsunuz? Genç yetenek.
Hocam Cannibals ekibine şoka sokacak bir gol. Gerçekten H de genç yetenek, haftalardır çok takdir ederek izliyorum. Kendisini çok yakından da tanıyorum ve böyle bir gol attığı için de kendisini tebrik ediyorum. Muazzam. Gerçekten maç şimdi yeniden başlıyor.
Evet. Fırsatçılığını konuşturdu hocam. Golü buldu. Şu anda KC ekibi Cannibals karşısında 1-0 önde. Niş, Surente, Grimjov, Grimjov duvardan çekti. Bir orta şut karışımı mı? Niş karşıladı. Surente, Sin, Sin karşılıyor onu. Uzaklaştırmak istedi. Şimdi Sürente aldı. Köşeye sıkıştı top. Sin top saklama düşüncesinde. Grimjov da geldi oraya. Grimjov geri pas Sürente'ye. Sürente kaleye düşündü Niş. Şimdi Sürente. Sürente dokunamadı. Sin. Sin köşeye sıkıştı top. Sürente. Eş dokunacak mı? EU'ya kadar gelen top. Şimdi Eş'ten geri pas Niş'e. Niş, Sin. Sin. Edge'i düşündü fakat o oraya uzak kaldı. EU. Şimdi EU, Grimjov. Sin karşısında. Grimjov, Grimjov. Sin bırakmadı. EU. EU güzel çekti. Fakat Sin hala bırakmıyor. Orada baskısını sürdürüyor. H önüne gelmedi onun. EU, Sürente. Hocam çok hızlı bir maç.
Hocam
Gerçekten. Buyurun.
Hocam buyurun. Yok, ben siz lafınızı kestim, kusura bakmayın.
Yok hocam estağfurullah, ben sizden yorum bekliyordum. Sürente bu arada önünde buldu, özür diliyorum. Sürente, Sürente, Sürente Niş karşısında. Sürente. Evet, heyecanlı heyecanlı anlattım hocam fakat <laughs> pozisyon olmadı.
<laughs> Hocam hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten şok bir gol ve Cannibals ekibi de bu golü beklemiyordu. Ve dakikalardır ya şu an beklediğimiz Cannibals gibi oynayamadılar. Bir türlü pas trafiğini kuramadılar. Ama burada Nish ve C'nin uyumunu da görmek lazım. Gerçekten kaptan takım için çok çabalıyor. Age'in de golünü es geçmemek lazım. Ve Kao Che ekibi gerçekten şu an her şey onların istedikleri gibi.
Hocam evet, bu arada da bir vuruş yetişecek mi bu?
Ve gol! Aman Allah'ım!
Hocam
2 oldu.
ne düşünüyorsun Esko? Orada sanırım birinin dokunuşuyla kim dokundu hatırlamıyorum. İyiye çarpan top yetişemedi. Kendi kalesinde gördü.
Hocam diyecek bir şey yok. Şanssız bir pozisyondu. Evet, Cannibals ekibi şu an soğukkanlı oynarlarsa hala maçı çevirmek için, puanlar alabilmek için yeterli süreleri var.
Evet.
Her şey olabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Yani ben kendilerinde bu potansiyeli görüyorum ve geri kalan dakikalarda çok heyecanlı olacağını düşünüyorum maçın.
Katılıyorum size. İyi de bu arada hocam ileride şu anda. Onlar da bir an önce gol bulmak istiyor. Hocam bu skor Cannibals'ın Şampiyonlar Ligi'ne gitmemesi için diğer rakiplerine yarıyor değil mi? Öyle oluyor. Diğer rakipler şu anda çünkü çok önemli bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi var hocam ligimizde.
Hocam, hocam yani evet. Evet, ben hemen size sayayım isterseniz bu arada hızlı bir şekilde.
Evet.
İkinci ve beş, yani ikinci ve altıncı hatta yedinci takıma kadar hocam
Yok, özür diliyorum, buyurun.
<chuckles> hocam hadi ikinci Manes of Valhalla'nın 45 puanı var ve yedinci Evolution'ın 38 puanı var. Aradaki puan farkları hep bir ve aynı. Yani bir fazla bir eksik. Yani gerisini siz düşünün sevgili hocam.
Evet. Çok çekişmeli hocam. Dediğim gibi. Sürente vurdu, direkten döndü.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
NYSL. Hocam bu yüzden Cannibals da galibiyet istiyor fakat şu an gerideler. Yani dediğim gibi çok önemli hocam. Her takım için, üst sıralardaki her takım için Her maçın çok önemi var şu anda hocam. Bakalım bu Şampiyonlar Ligi mücadelesinde kimler gidecek, hangi takımlar gidecek göreceğiz. Şimdi Sürente. Sürente güzel çekti. EU. EU. Sürente. Sürente bir orta. İyi vurdu Sin. Sin ve NYSH hocam savunmada. Bu arada Cannibals'ta hocam mevki değişiklikleri görüyoruz.
Evet, pozisyon gereği mevki değişiklikleri görüyoruz. Onlar da artık gol atmak istiyorlar. Böyle bitmemeli diyorlar. Bakalım sonuç verecek mi?
Bakalım hocam, burası Haxball Club, top yuvarlak diyorum. Ve gol bekliyoruz açıkçası. Sin, Sin, Sürente. Bakalım KC ekibi de bulabilir hocam kontradan. Cannibals takımı da baskısı sonucu golü bulabilir. İzleyip göreceğiz. Artık son 45 saniye diyebilirim. EU, Sürente, Grimjov, Grimjov. Grimjov ne yapacak? Sürente'ye verdi. Grimjov, Sürente paslaşıyorlar orada. Geri bir pas. Grimjov, Grimjov, H dokundu. EU. Şimdi EU, Grimjov, Sürente, Sürente bir pas. EU, EU bir orta, Sürente'ye gelmedi. NYSH dikkatli orada. Artık son 20 saniye hocam. Çok heyecanlı bir maç. EU, H, Grimjov, Grimjov güzel çekti. EU, Grimjov harika basar. Sürente vurdu NYSH. Artık son 10 saniye. O da zaman geçiriyor. Üçlü defans yapıyorlar şu anda. Evet, Grimjov bir orta. EU'ya gelmedi. Maç bitmek üzere. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. KC 2, Cannibal 0. Söz sizde hocam.
Hocam muazzam bir maç. Söylenecek pek fazla bir şey yok. Galibiyetinden dolayı KÇ'yi tebrik ediyorum ve bundan sonraki maçlarında iki takıma da başarılar diliyorum. Hemen bir dahaki maç olan Gangsta's Paradise Evolution maçı yanlış hatırlamıyorsam yine sizlerle olacağız.
Evet.
Hemen minik bir çay molası ve hemen maça başlıyoruz. Teşekkür ederiz. Şimdilik görüşürüz.
Görüşmek üzere.